Malumunuz 2 yıl önce bu programın startını verdik. Tabi Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü Haçlılardan işgalinden kurtarma yıl dönümü olan 2 Ekim'de bunu ilkini Diyarbakır'da yaptık, salonda yaptık. Tabi o dönem pandemi hastalığı henüz ortaya çıkmamıştı. Buradaki amacımız Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın Müslümanların gündemine oturması, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğüne kavuşması noktasında bir katkı olması amacıyla bu programların ilkini yaptık. Geçen sene tabi malumunuz yine pandemi salgını olmasından dolayı bunu bir salonda, meydanda yapma imkanımız olmadı. Zoom üzerinden yaptık. Bu yılda hastalığın devam etmesinden dolayı inşallah bu sene de 2 Ekim Cumartesi günü saat 2'de Zoom üzerinden programımız olacak. Tabi Selahaddin Eyyubi'nin dönemini araştırdığımız zaman, okuduğumuz zaman, baktığımız zaman o dönemki siyasi konjonktür şartlar ile bugünkü şartlar 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen aynı. O dönemde de Müslümanların birliği dağılmış. Haçlılar İslam coğrafyasında 5 tane krallık kurmuş. Bunlardan bir tanesi Kudüs'ü işgal ederek Kudüs Krallığı'nı kurmuşlar. Ve Avrupa'nın birçok noktasında yüz binlerce Haçlı savaşçısı İslam coğrafyasına akın etmiş. Ve maalesef günümüzdeki gibi bazı Müslüman ülkelerin yöneticileri, liderleri Haçlarla işbirliğine girerek İslam coğrafyasının işgal edilmesine yardımcı oluyorlardı. Ve Selahaddin öyle bir ortamda çıkıyor ve İslam ümmetinin birliğini Kudüs merkezi olarak oluşturuyor ve Haçlılardan Kudüs'ü tekrar ele geçirip Kudüs'ü özgürlüğüne kavuşturuyor. Dolayısıyla bu bir tecrübedir, bu bir birikimdir. Bu tecrübenin de günümüze taşınması elbette moda birebir olması mümkün değildir. Bu stratejinin o günkü ortamı şartlarında Selahaddin yapıp ettiklerini araştırarak inşallah günümüzde de Müslümanların birliğini, vahdetini nasıl tesis edebiliriz? İnşallah amacımız, hedefimiz, gayemiz bu anlayışı oturtmaktır. Tabi bu sene de 2 Ekim Cumartesi günü saat 2'de Türkiye içerisinde, Türkiye dışında, ümmetin farklı coğrafyalarında ki bunların başında şu anda direnişin merkezi olan Gazze'de Hamas'ın liderlerinden Sayın Halit Meşal, yine İslami Cihat'tan, bunun yanında Afrika'dan, Asya'dan, Irak'tan, bütün İslam coğrafyasının en azından diyoruz ki bütün renklerini orada buluşturalım. Bu sanki temamız Selahaddin'in ümmetin birliğindeki rolü, Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın ümmetin birliğindeki rolü nedir? Zaten program iki bölüm olacak. Birinci bölümde sunuşlar olacak. İkinci bölümde ise sunum olacak. Dört akademisyen. Bunlardan bir tanesi Filistin Aydınlar Birliği Başkanı Doktor Navaf Tekruri, Abdülkadir Turan, Ve iki farklı konuşmacımız inşallah Teala olacaktır. İlk iki programımızı HÜDA PAR adı altında yaptık. HÜDA PAR yaptı, organize etti. Tabii zamanla şunu gördük. Gerek dostlarla, kardeşlerle yaptığımız istişare, gerek programda ortaya çıkan kanaat, fikirler, düşünceler, bu Selahaddin Eyyubi'nin salt yılda bir defa bir programla değil ki şu anda Batı dünyası, özellikle Siyonist rejim Selahaddin üzerine çok derin araştırmalar, analizler yapıyor. Ve Selahaddin nasıl oldu da bu kadar bir sürede, kısa bir sürede İslam birliğini kurabildi? Ve Haçlılardan nasıl oldu da Kudüs'ü özgürlüğüne kavuşturabildi? Bunun tabiri caizse tılsımını, bunun planını, bunun stratejisini ortaya çıkarmak amacıyla derin araştırmalar yapıyorlar. Bunun içerisinde güvenlik uzmanları, sosyal bilimciler, siyasetçiler, akademisyenler bunu araştırarak Siyonistler şundan çekiniyor, korkuyor. Haçlıların başına gelen akıbetin kendi başına gelmesinden çekiniyorlar. Dolayısıyla bu duruma düşmemek için Selahaddin üzerine çok derin araştırmalar yapıyorlar. Ve yüzlerce akademisyen, ki telaffuz edilen rakamlar 13 araştırma merkezinin Selahaddin üzerine araştırma yaptığına dair bilgiye ulaştık. Ve üzücüdür, İslam ümmetinde sadece Selahaddin üzerine araştırma yapan bir düşünce kuruluşu, bir enstitü maalesef yok. Evet, şahsiyetler var, akademisyenler ama bunu kendine hedef edinmiş, amaç, gaye edinmiş, kurumsal manada yapan bir kurum yoktur. İnşallah Teala bu seneki programımızı Selahaddin Eyyubi Enstitüsü düzenliyor. Ve böylece hem programla birlikte bu enstitünün de kuruluşunu inşallah Teala açıklayacağız. Kuruluşunu başlatacağız. Ve bundan sonra inşallah Teala sadece Kudüs'ün özgürlüğüne kavuşma günü olan 2 Ekim'de değil, farklı farklı tarihlerde, zamanlarda inşallah Teala enstitü adı altında farklı programlar inşallah Teala icra edeceğiz.